Ergün Diler, Son Sahne. Türkiye dünyadaki değişimin en iyi yaşandığı ve görüldüğü yer. Tabii bakmasını ve görmesini bilenler için. Trump'ın gelmesi, Hillary'nin onca desteğe rağmen kaybetmesi, Rus diplomatların öldürülmesi, yılbaşı gecesi Almanya'nın tır dehşetiyle sarsılması, Reina saldırısı, Beşiktaş patlaması, Kızıl Ordu korosunu taşıyan uçağın Karadeniz'e çakılması, Trump'ı protesto için milyonların sokağa dökülmesi, dolar ve sterlinin değişmesi için hazırlıkların tamamlanması, Hollywood starlarının Beyaz Saray'a isyan etmesi, Suriye'de çözüme gidilmesi, İngilizlerin Brexit'le farklı yöne sapması, Fransızların terörle dize getirilmesi ve daha neler neler. Hepsi bir merkezden çıkan komutlar sonucu gerçekleşiyor. Oyun büyük ve rol alanlar belli. Yaklaşık 2 yıl önce Fransa için şunları yazmıştım. Amerikalı dostum aktarmıştı. Fransa'da 2017 yılında yapılacak seçimlerde Marine Le Pen'in kazanması yeni bir sıkıntıya neden olacak. Le Pen'in bir yıldaki hızlı yükselişi birçok ülkede tez olarak araştırılmaya başlandı. Hollande'ın yerine gelecek olan Le Pen aşırı sağ temsil eden ve tam bir Amerika karşıtı politikacı. Beyaz Saray Le Pen gelmeden önce Fransa'nın gücünü mutlaka azaltmak zorunda. Amerika'nın önünü kesmek istediği Fransa'da Le Pen kampanyasının startını verdi, şimdilik en güçlü aday o. Peki Le Pen neler diyor? Kısaca bakalım. Önemli çünkü. Fransızlar günlük yaşamda kendi paralarını kullanmalı. Euro da neymiş? Göçü durduracağız. Fransa'nın vermek zorunda olmadığı savaşlarda bulunmayacağız. NATO'dan çıkacağız. Avrupa Birliği'nin faturası hep bize kesiliyor. Almanya'ya bir şey olduğu yok. Frexit'le yollarımızı ayıracağız. Bunların Fransa'da konuşulmaya başlanması uzun süredir dile getirdiğimiz Avrupa Birliği'nin parçalanmasıdır. Başka bir şey değildir. İngiltere Brexit'le kaçtı. Fransa'da Frexit dedi mi ortada bir Avrupa kalmaz. Bu küresel savaşın ilk ayağı. Sonraki adımsa Çin olacaktır. Daha doğrusu Çin'i vurmak için önce Avrupa'nın dağıtılması gerekmektedir. İçinden geçtiğimiz savaşın boyutları inanılmayacak kadar büyük ve kapsamlı. Trump'a geçtiğimiz günlerde özel bir rapor sunuldu. Rapor yeni dünya düzenini anlatan bilgilerle doluydu. Ne olduğunu ve ne olacağını anlamak için bütünü görmek gerekiyordu. Amerikan Başkanı Trump'ın Orta Doğu danışmanı Walid Fares'in hazırladığı özel raporda ilginç detaylar vardı. Amerika, İngiltere, Rusya ve Türkiye ile anlaşmalı, özellikle Orta Doğu'da Türkiye ile çalışması halinde Amerika'nın geleceği daha güçlü ve güvenli olacak. Çünkü güçlenen Türkiye, Orta Doğu'da ciddi söz sahibi konuma geldi. Amerika için Türkiye'siz bir Orta Doğu yok. Amerika'nın 111 ülkede askeri üssü var. Bu üslerden artık İngiliz ordusu da yararlanacak. Bu anlaşma Amerika'ya Afrika'da yeni bir güç sağlayacak.
May'in Washington ziyaretinde bu detaylar konusunda anlaşma sağlandı. Rusya ile anlaşan Amerika Asya'da da güçlü olacak çünkü Obama yönetiminin yaptığı hatalar özellikle Asya ve Afrika'da Amerika'yı derinden vurdu. Sistem değişikliği acil şekilde hayata geçmeli. Bunda da Rusya ile ortaklık çok önemli. Avrupa ülkeleriyle sıcak anlaşma dönemi bitti. Amerika Avrupa ülkelerine, özellikle Avrupa Birliği'ne karşı sert olmalı. Almanya konusunda da artık sert bir döneme girmek zorundayız. Trump'ın en yakın danışmanlarından Steve Bannon da çok ilginç bir çıkışa imza attı. Herkesi şaşırtan Bannon, Çin'le 5-6 yıla kalmaz savaşırız, başka seçeneğimiz yok dedi. Amerika'daki bir akıl önce içerisini, ardından Avrupa'yı, sonra Orta Doğu'yu, daha sonra da Asya'yı dizayn etmek derdinde. Bu oyunda içeride bulunanlara birer rol düşmektedir. Bu rolü de sıradan insanlar günlük hayatları içinde göremezler, algılayamazlar, fark edemezler, mümkün değil. Ama birbirine uzak da olsa parçaları bir araya getirdiğimizde ortaya kocaman bir oyun çıkıyor. Bu savaşı sürdürürken ilgili her ülkeye rol dağıtılır. Bu bazen ittifaktan çıkmayla, bazen de sistem değiştirmekle kendini gösterir. Mesela İngiltere bu rolü satın aldı ve Avrupa Birliği'ne veda etti. Fransa'da başına geleceği bildiği için Le Pen ya da bir başkasıyla Avrupa'dan kaçacak. Dağılacak olan birlik yeryüzünde kimseye rakip olamaz. Bu isteniyor ve sonuç alınacaktır. Bizdeki sahte bayrak operasyonları ve 15 Temmuz darbe girişimi bir anda NATO'yu gündeme getirdi. Bunlar olması düşünülen değişikliğin bir an önce hayata geçirilmesi içindi. Önce kitleleri hazır hale getirip sonra neştere atacaklardı. Muhtemelen Türk askeri yine Amerika ve İngiltere ile yan yana düşecekti. Aksi zordu. NATO dağılsa da yeni birlik kurulacaktı. Eğer Çin'le savaşmayı düşünüyorlarsa, ki öyle, kurulan ittifakın özellikle Orta Doğu ve Afrika'da güçlü olması gerekiyordu. Türkiye ve Rusya bu nedenle çok önemliydi. Burada fazla ilgilenmiyoruz ama yeni CIA direktörü çok ama çok güçlü geliyor. Pompeo'nun gelişi 66 senatör tarafından onaylandı. İçlerinde giden CIA Başkanı Brennan'a oy veren 14 demokrat da vardı. Bunların hepsi Mike Pompeo dedi. Bu dönemde CIA hiç olmadığı kadar aktif hareket edecek. Trump'ın yardımcısı dünyanın gördüğü en iyi istihbarat toplama operasyonuna liderlik etmeye terfi ettiniz. Sizin için çalışan erkek ve kadınlar cesaret kelimesini var edenler dedi. Gaz verdi. Ama gerçek olan şu ki CIA artık Orta Doğu'da eskisine göre başka bir yol çizecekti. Pompeo CIA'nin gördüğü en agresif direktör olacaktı. Pompeo'nun ekibi Amerika Orta Doğu'ya dönmek zorunda. Orta Doğu dünyanın en önemli merkezlerinden biridir. Portekiz'den dünyaya yön veremezsin ancak Irak, İran, Lübnan hatta Libya'dan bile dünyaya rota verebilirsin diyor.
Özellikle Libya'yı geri alarak kendilerini göstermek isteyecekler. Pompeo da ekibi de işkenceyi bir metot olarak kullanan isimlerdi. Ele geçirilen 10 kişiye işkence yaparsanız 9'u konuşur ama yapmazsanız sadece ikisi anlatır tezini savunuyor. CIA bölgede ve Afrika'da Avrupa ile çatışmak zorunda. Arkasından Çin gelecek. Çin'in enerji koridoru olan İran'la da gerginlik başlayacak. Kaybedenler çökerken kendileriyle yakınlık kuranları da beraberinde götürecek. İlk cephe Avrupa, bu kesin. Ya kendi içlerinde ayrılacaklar ya da dışarıdan müdahaleyle farklı yere sürüklenecekler. Türkiye bu dönemi hazırlık ile geçirecektir. Trump geçenlerde baronları net olarak uyardı. Eğer dediklerimizi yapmazsanız dünya televizyonlarını çağırır, herkesin gidip bankalardaki parasını çekmesini söylerim. Sizlerin bunları karşılayacak paranız yok. Bütün bankaları batırırım, bize biat edin, emirlerimize uyun, aksi sizin için yıkım. Bölgede sınırlar değişecektir. Türkiye Arap sermayesiyle ayakta kalacaktır. Baronların sistemine karşı Ankara böyle yürüyecektir. Ayakta kalmak için herkes gibi Türkiye'de aksesuar değiştirecektir. Yeniliklere kapı açacaktır. Bu zorunluluktur. Dikkatle bakın. Amerika'da, İngiltere'de, Rusya'da değişiyor. Türkiye'de değişecektir. Tek başımıza yaşamıyoruz dünyada. Oyunun içinde ise rol vardır. Herkese olduğu gibi bize de düşer. Ama Türkiye'nin yapısı biraz daha farklı. İçeriye dikkatle baktığınızda Amerika ile İngiltere'nin tam olarak memnun olmadığını görüyoruz. 15 Temmuz'u daha konuşamadık. Neden? Lider kim? Emirleri kim verdi? Ne amaçlandı bilen yok şimdilik. Ezberlerle gidiyoruz. Gerçek başka. Ama fotoğraflara bakınca İngilizlerin hem Ankara'ya hem Washington'a mesaj verdiğini görüyoruz. Hangi fotoğraflar dediğinizi duyar gibiyim. Dikkatli bakın. 15 Temmuz'un içinde ilk gün yazdığım gibi hem Amerika hem İngilizler vardı. Bazen biri diğerinin kılığındaydı. Bunları gözden kaçırmayın. Düşüncelerinize pranga vurmayın, vurdurmayın. İngiltere Başbakanı Theresa May Washington'daki görüşmelerini bitirip doğrudan Ankara'ya geldi. Anıtkabir'e gitti, defteri imzaladı, dileklerini yurtta sulh, dünyada sulh diye bitirdi. Peki yurtta sulh size tanıdık geliyor mu? 15 Temmuz'u hatırlatıyor mu? Bazen bir cümle her şeydir. Oyunun kuralları ve rolleri tamamlanınca harekete geçilecek. Zaten ondan sonra değişim hızla başlayacak. Şimdi senaryodaki düzeltmeler yapılacaktır. Trafik bunu gösteriyor. Sonrasını yaşayarak göreceğiz. Biz her şeyin tam merkezinde olacağız. Pompeo sizce Irak, İran, Lübnan ya da Libya derken Türkiye dememiş olabilir mi? Asla ve kata olamaz. Bizsiz olmaz, olamaz. Bunu en iyi onlar bilir. Ergün Diler, Takvim.